yetmiş beş, yetmiş dört yetmiş beş senesi olabilir. Hoca Efendi Çeşme'de. Ben de oraya gitmiştim. Tam biz oradayken İbrahim Hoca geldi. İbrahim Hoca da şimdi Hoca Efendi ile kamp yaptığımız yerde gene kamp var. Başında da İbrahim Hoca var. Koca bıyık. Ee, Hoca Efendi hayırdır İbrahim Hocam dedi. Bir şey mi var dedi. Hocam dedi bizim o kampın olduğu yerde kuyunun kenarında bir de mandıra vardı. Mandıranın suyunun aktığı böyle bir arık var. Hocam dedi mandıra kapandı dedi. O su arkından dedi bir sinek peyda oldu, bir sinek peyda oldu dedi. O sinekleri dedi böyle ilaç atmadan dedi kampı devam ettirmemiz mümkün olmayacak dedi. Ee, sineklere ilaç atalım mı, atabilir miyiz diye sormaya geldim dedi. Hoca Efendi bize döndü. Gidin bir bakıp gelin bakalım dedi. Yani bu kadar mı dedi yani. Bir kişi daha vardı ama o kimdi bilmiyorum. Sonra İbrahim Hoca geldi. Tabii bir arabayla gelmişlermiş. Bindik arabaya gittik. Vardık. Tam yemeğe oturmuş talebeler. Bize de buyur ettiler. Biz de oturduk. Neyse yemek getirdiler. Şimdi herkes bir eliyle böyle sinek kovalıyor. Tabağın üzerine gelmesin dedi. Bir eliyle yemek yiyor böyle yani. Talebelerden de birisi elini çekmiş, böyle sinekler üşüşünde bir avuçlamış, öldürmüş saymış onları, yüz elli tane sinek çıkmış yani. <laughs> Hiç görülmedik bir şey böyle yani. Biz geldik Hoca Efendi'ye anlattık, hocam böyle böyle dedik yani ilaç atmadan dedik kampın devamı mümkün değil. Hoca Efendi bizim onların canını kıymaya hakkımız yok. Kampı başka yere taşıyın dedi. Bakın. Sinekleri öldürtmemek için ve hakikaten kampı Balıkesir'in İvrindi kazasının Kayapa köyü. Oradan bizim talebe arkadaşlar vardı. Onlar mı artık söylediler orada bir yer var diye. Oralı Ali abi vardı. O mu söyledi? Orada işte bir su var, ağaç var, oraya kamp kurulabilir diye. Ondan sonra bir kamyona eşyaları, hep yatakları, yorganlar ne varsa bir kamyona eşyaları yükledik. Bir otobüse de talebeleri bindirdik. Gittik, ben de gittim onlarla beraber. Kayapa'ya onları indirdik. Onları <laughs> orada bıraktık. Biz oradan sonra döndük tabii. Yani sinekleri öldürmemek için kampı taşımıştık. Artık orada onlar tekrar tuvalet yapacak, banyo yapacak, mutfak yapacak. Düşün artık yani.